Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, bir şey göster bir uygulama göstereceğim daha doğrusu. Skin Editor üç D. Minecraft'taki e, Minecraft Pocket Edition varsa, telefonda bu arada Minecraft Pocket Edition varsa arkadaşlar bunu indirin. Play, Play Store'da vardır. E, ben böyle bir skin yaptım kendime, göstereyim. Şuna tıklayınca döndürüyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Ben böyle bir skin yaptım. Biraz çalıntı oldu. Evet. Sonra arkadaşlar bunu şu artı işaretinin yanındaki işareti tıklayarak save edip sonra Minecraft'a girip e, bunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şu artı işaretine basıp e, Steve skin'i seçip böyle yenileyebilirsiniz. Artı işaretine basıp e, search name online. Buraya mesela arkadaşlar kendi bir tane adımı yazayım. Ege oyunda bu tipini çok seviyorum. Oyunda. Tamamdır. Hop. Şey o kaldırılmış. Mesela arkadaşlar Minecraft linkine bakalım. Bir de şöyle sil. Bu, bu, Burak yazalım. Gördüğünüz gibi biraz sorunlu da olsa çıkıyor yani. Bunları da siz düzeltirsiniz yani, o kadar da yapın. Şu kaleme tıklayarak renk değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu siyaha tıklayarak grid selektörden böyle yapabilirsiniz. Sen cancel diyelim. Buradan da böyle yapabilirsiniz. Yani şunu şöyle yapalım. Kırmızı yapalım falan. Böyle boyayalım. Yani arkadaşlar şuna basarak şöyle tam yapabilirsiniz. Yüzü mahvettik şu an. Gördüğünüz gibi şunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Allah Allah. Neyse. Bu da şey sanırım, tamam anladım. Birazdan göstereyim. Şu silgi gördüğünüz gibi. Beyaz siliyor. Şu döndürme gördüğünüz gibi. Şu arkadaşlar şey hangi rengi gösterirse onu, mesela bakın siyahın üzerine geldim. Ay beyazın üzerine geldim, beyaz oldu. Sonra kırmızının üzerine geleyim, bakın kırmızı oldu. Böyle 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 oluyor. Sonra bu arkadaşlar yakınlaştırıyor, böyle ta kafa atabilirsiniz içine. Bu da ee, eksi şeyde böyle küçüldü. Bu arkadaşlar önceki yaptığım şey ileri gidiyor. Bu da arkadaşlar böyle yok ediyor.
Benim skinim çıktı. Neyse arkadaşlar, böyleydi. Videomuz böyleydi. Bir tanıtma videosuydu. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.